Ey biz buraya gelene kadar neler çektik. Gel otur yanıma öyle görsünler de gülsünler. Ey bu perişan halimize ister deli desinler, ne derlerse desinler. Ey bırak gülüp geçsinler. Sen kendini bile, hey bile bile yaktın. Hey ardında gözü yaşlı, hey birini bıraktın. Hey gel otur yanıma ay, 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 ay. Görsünler de gülsünler. Hey bu perişan halimize ister deli desinler. Hey bırak gülüp geçsinler, ne derlerse desinler. Ne zaman gelecek o özgür günlerim? Hey ne zaman bitecek bu deli hasretim? Hey gel otur yanıma ay, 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 ay. Görsünler de gülsünler. Hey bu perişan halimize ister deli desinler. Hey bırak gülüp geçsinler, ne derlerse desinler. Alacak mı, verecek mi kardeş bilmedim. Geldin gittin hesabını görmedim. Ey ben Allah'tan umudumu kesmedim. Hey umutlarım kaldı kardeş, hey yarına ey. Hey güneş doğar bir gün kara baktıma ey. Hey ben Allah'tan umudumu kesmedim. Hey umutlarım kaldı dayı, hey yarına ey. Hey güneş doğar bir gün kara baktıma ey. Hey zoruna mı gitti kardeş? Hey zoruna, zoruna, zoruna. Hey bilemez ki insan çıkar hey yarına ey. Hey sen yine de sarıl umutlarına ey. Hey derdim çoktur Yaşar abi.